Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuasir. Rabbi temmim bil hayr. Muhtemelen bu odadaki son e, dersimiz olacak arkadaşlar. Türk Düşünce Tarihi bağlamında Yesevi ile ilgili genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Aygün Hocama da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Çünkü bu e, ders notlarını YouTube'a yükleyerek bir nevi sivil akademi oluşturma projesini son derece önemsedim. Ee, Şimdi bu Türk Düşünce Tarihi bağlamında aslında felsefeyi Anadolu'da yeniden yurtlandırmak diye nitelendirdiğimiz İslam felsefesi okumalarını, kronolojik okumalarımızı ahbari anlamda, inşai anlamda nasıl e, okudu, e, e, müzakere ettiğimize dair bir açık nokta vardı. O da nedir? Biz bu Türkistan-Türkiye irtibatını temellendirmek, felsefeyi Anadolu'da yeniden yurtlandırmak diye okurken Ee, uzak hedefinin de Türk felsefesinin temellendirilmesine katkı yapmaktı. Türk metafiziğinin e, işte özellikle Müslüman olduktan sonraki dönemdeki e, üretilen Türkçe metinlerden hareketle Türkçe felsefeyi ve Türk felsefesinin imkanını müzakere ediyorduk. E, Burada işte bu diğer önemli metinler var. Onları hep müzakere ettik ama Divan-ı Hikmet bu metnin her tarafında olmasına rağmen spesifik olarak şeyi yoktu. Burada bölüm yoktu. İşte şimdi e, müzakerelerle, e, sempozyum müzakereleri, bu Ramazan'daki e, vakıflardaki e, bu tartışmalarla metni son haline getirdik ve şimdi sizin onunla o e, o hususları müzakere edeceğiz. Yani benim buradaki kastım herhangi bir tekrara düşmeden e, bu Türk metafiziği dediğimiz, ilk Türk tarikatı dediğimiz Fuat Köprülü, Abdülbaki Gölpınarlı çizgisini takip ederken, tabi orada da iç eleştiriler var biliyorsunuz. Ahmet Yaşar Ocak ve Kara Mustafa, Ahmet Kara Mustafa'nın metinlerini de dikkat edip okumalar yapıyoruz. İşte Türkistan'da Ahmet Yesevi'nin, Anadolu'da da bu Yunus Emre'nin bu perspektifi geliştirdiğini söylüyoruz. Geliştirdiği dediğimiz Türk metafiziğinin şeyi nedir? Biz İslam öncesinde, yani e, hikmet geleneği, hakikat mektebini merkeze aldığımız için, işte Farabi'nin ilimlerin sayımını merkeze aldığımız için onun Kaldeliler üzerinden felsefeyi yeniden asli yurduna getirme projesinden hareketle e, felsefeyi Anadolu'da yeniden yurtlandırma diyoruz ya. E, bu çerçevede baktığımız zaman Hakikat Mektebi'ni, yani Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar süreci o ilahi risaletlerin birliği bağlamında e, okumalar yapıyoruz. Dolayısıyla e, buradaki temel öncüllerimiz e, işte e, Allahu Teala'nın uyarıcı göndermeden hiçbir kavme sorumlu tutmayacağından hareketle Türklerin de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan önceki o temel öğretisinin birçok isimlendirmesi var ama biz tengriciliği, tengrizmi, tengriciliği kabul ediyoruz ve diyoruz ki kök tanrı, tek tanrı. Orhun abidelerine de bakabilirsiniz, Oğuz, Oğuz Destanı'na da bakabilirsiniz. Rahmetli Zeki Velidi Togan bunları ayrıntılı araştırdı. Dolayısıyla o tenkricilik ve tenkriciliğin kırılma noktaları, yatay ve dikey ilişkilerde hani kırılıyor ettiğim bir tane eşeriya muhtelifti ya. Bu çerçevede baktığımız zaman e, tenkriciliği o İslam öncesini mümin, İslam sonrasını Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sistemiyle yeniden üretmeyi de Müslim dönemini Ahmet Yesevi'nin çok iyi becerdiğini, o Farabi'nin medeni ilimler bağlamında fıkıh, kelam, ahlak ilimini hayata geçirdiğini, e, Hanefi fıkıh, Maturidi akaidini hayata geçirmesiyle o ilk Türk metafiziğinin e, sistematize olduğunu iddia ediyoruz. Bu e, Türk metafiziği derken de işte burada ontoloji, epistemoloji, aksiyolojiyi e, sacayağı olarak e, kurduğunu söylüyoruz. Ontoloji nedir? Ontoloji işte Hallac'ı son derece önemsiyor. E, dolayısıyla onun Enel Hak, ondan sonra la mekan, tecelli, vahdaniyet, tecrid, tefrit, fena kavramları ve fenafillah gibi o aşamaları halkın anlayabileceği bir dille ifade ediyor. Epistemolojik temel dediğimiz bu. Pir-i Mugan kavramı bu, bu bağlamda son derece önemli. Onun üzerine konuşmuştuk biliyorsunuz. İslam öncesinde neye tekabül ettiğini, İslam sonrasında Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a, Hızır Aleyhisselam'a, Satık Buğrahan'a ve kendi işte şeyhine te tekabül ettiğini e, sizlerle müzakere etmiştik. Dolayısıyla bu e, sistemin bu e, hayata uygun olarak yaşamasına da aksiyoloji diyoruz. Yani e, eğer felsefe, varlık, bilgi ve değer üzerine sistematik düşünürse bu Türk metafiziğini Ahmet Yesevi'nin bu anlamda e, sistematize ettiğini, bunun e, Anadolu'daki takibinin de Yunus Emre olduğunu e, söylüyoruz. İşte bu hitabet, retorik, belagat bağlamında şiirlerin e, İslam öncesi ve İslam sonrasında ne kadar önemli olduğunu, halka ulaşmadaki en önemli e, anlatım tekniği olduğunu zaten bunu biliyorsunuz. İşte burada benim tartışmak istediğim nokta şu. Ne oldu da bu Yesevilik ilk Türk tarikatı yani Nakşilik üzerinden baskılandı? Yani daha doğrusu benim tezim diyorum ki ben e, Nakşilik e, le Yeseviliğin tecdid edildiği, yenilendiği ve orada devam ettiği söyleniliyor. Ben de bu yani baskılanmış olamaz mı diyorum. E, e, ve e, bu çerçevede baktığınız zaman Bu Yesevi'nin ilk Türk metafiziğinin o Tanrı evren insan uyumunu gösteren sisteminin işte daha sonra Ekberiye geleneğiyle İbn Arabi tarafından sistematize edildiğini ve talebelerin vahdeti vücut öğretisi diye sunduğunu, bunun karşısına vahdeti şuhutla, karşısına değil aslında aynı gelenekten yetişen Ahmet Faruk Sirhindi'nin, İmam Rabbani'nin aynı sistem içinde farklı bir perspektif getirdiğini söyleniliyor. Bunun işte benim kastettiğim bu. Yani gerçekten Nakşilik, Yeseviliği yenilemiş midir yoksa örtmüş müdür? Bu, bu, bu sonuç olarak bunları bu, bu şeyde müzakere edeceğiz. Ve e, eğer e, Yesevilik kurucu göçerlik anlamda, ilk Türk metafiziği anlamda bu perspektifini devam ettirseydi e, ne olurdu? Ve e, niye e, hocası e, ha, mesela biz Yesevi'yi tamamen Hemedani üzerinden takip ediyoruz. Hemedani'nin bunun gerekçesi ne? İşte Hemedani'nin e, halifelerden Gücdivani'nin e, ve o, e, o, o, o silsileye, Hacegan silsilesine sahip olanların ifadelerinden hareketle şey yapıyoruz. Gücdivani kim? Ahmet Yesevi'den sonraki halife. Ahmed Yesevi üçüncü ona bırakıp geliyor. Niye bırakıyor da geriye Yesi'ye dönüyor? Bu bir. Ve orada özgün bir sistem oluşturuyor. O özgün sistemi oluştururken e, genel kabul görüyor ve e, niye biz Yesevi'nin e, üzerinde etkili olan diğer alimler hiç gündeme gelmiyor? Salt Hemedani üzerinden geliyor. Evet, Hemedani'nin halifesi olduğu kuvvetle muhtemelen. Ama diğer perspektifler Suhreverdi'nin ve o yetişme tarzında yetişmesine önemli katkıda bulunan insanlardan niye hiç haberdar değiliz? Yani haberdarız da niye tek kanaldan veriliyor bu tartışma? İkincisi, o dönemin teopolitik tartışmalarına bir dikkat edelim. Hemedani üzerinden e, bu geleneğin devam ettiğini ve e, Nakşilik içinde Yeseviliğin yenilendiğini ve maalesef işte bu e, İslam öncesini nasıl görüyorlarsa e, e, onun e, yani Nakşilik üzerinden İslamileştirildiği tezleri var. E, şimdi peki bu çerçevede baktığımız zaman Hemedani'ye bakalım. Hemedani hakikaten son derece önemli bir alim. E, işte Köprülü'ye ve Semani'nin, Köprülü'nün Semani'den hareketle kurguladığı üzerine e, hani şey insan hani fikirlerle hadiselerin irtibatı var ya, İbn Haldun merkezli insan içinde yetiştiği, değil mi? Yani e, sosyopolitik şartların ürünü. E, yani ister Ebu Hanife e, şey e, ister Yesevi'yi alın, ister e, Hamedani'yi alın. E, Hanefi kültürde yetişiyor. Hatta bir rivayete göre Hamedani'nin Ebu Hanife'ye kadar ulaşan bir silsilesi olduğundan bahsediliyor. Ebu Hanife'nin de Arap olmadığı ortada. Yani o Fars, Arap ve e, Türk akılları bağlamında konuşacak olursak. E, ve daha sonra e, işte Yese, şeyin Hamedani'nin hocasının işte Bağdat'taki eğitim görürse, görürken e, hocası son derece önemli. Şafii bir alim ve o Şafii alimin de e, bulunduğu dönemde, tabii bunlar hep Nizamiye medreseleri, o, o dönemi de e, Türk dönemi, Türk Rönesansı'nın başladığı dönem olarak ele alacak olursanız, bunların Nizamiye medreseleri diye ele alacak olursanız, o teopolitik tartışmaları son derece güçlü olduğunu, önce e, e, Şii, e, işte slash Rafizi deniliyor, Şii, e, Büveyhi, e, Fatımi, e, İsmaili, İmami e, öğretiye karşı Sünni paradigma var ve Sünni paradigmada e, işte e, Hanefi kültürüne bağlı olarak yetişen e, Selçuklu sultanları e, yani bu şeyde genel olarak Sünni paradigmada Abbasi halifesinin yanında yer alıyorlar. Ve Şii tehlikenin e, aza indirgenmesiyle birlikte işte Abbasi halifesi bu sefer Bağdat'ta Hanbeli Şafii gerilimini tetikliyor ve Hanbelilerden yana koyuyor. Bu Türkler de Şafii geleneğini destekliyor. Bu o kadar önemli bir ayrım ki ehli hadis ve ehli rey arasındaki tartışmanın tarihsel temelleri açısından son derece önemli. Yani o Selçuk Bey ile birlikte başlayan Sultan Melikşah ve Sencer'le birlikte devam eden Sünni paradigmaya destek vermek, işte genelde Hanefi, özelde Şafii paradigmaya destek vermek son derece önemli. Yani o, o ehli zahir, ehli hadis, ehli rey arasındaki gerilimde tarafların nereden aldıklarına, Şii çatışmanın dışında durarak Sünni, genel olarak Sünni paradigmayı desteklemekle de İslam dünyasının yani önemli bir kısmının Şiileşmemesinin önünde Türklerin olduğu bir kesin. Biz şimdi tekrar toparlayalım. Hamedani ilmi hulafta son derece iyi ve tartışmalarda da son derece güçlü bir şey. O bizim Yeseviye, Türki Türkan, Piri Türkan, Piri, Piranı Türkistan denilmesinin sebebini işte bu yanında Hamedani'nin yanında yetişmesi, Hamedani'nin hocasının yanında Şafii geleneğe destek vermesi ve bu çerçevede baktığımız zaman yani burası çok ilginç. Gördüğü bir rüya ile hocasının işte Hanefilikten Şafiliğe geçtiğini söylüyorlar. Yani ben Şunu anlamıyorum. Sufi gelenekte demeyeyim aslında tarikatlarda bütün bilgiler rüya ile temellendiriliyor. Gerçekten böyle bir rüya görmüş mü? Kim söyledi? Ya da böyle Hemedani gibi son derece alim, fazıl bir zat, ilmi hilafta şey yapan bir şey. Yani mezhep değiştirmek ne demek? Mezhebi değiştirdiği zaman yani ritüellerini e, Şafii usulüne göre mi kılıyor? Hanefi usulüne göre mi kılıyor? İşte fakültemizde Şafii fıkhına göre amel eden arkadaşlar var. Diğer e, Arap arkadaşlardan artık o Maliki var mı, Hanbeli var mı tam bilmiyorum ama Türkiye'de e, Şafii fıkhına göre amel edenler var. Caferi fıkhına göre amel eden arkadaşlar var. Yani bu mezhep değiştirmek bu mudur? Eğer böyleyse yani nasıl bir şey değişiklik ya da bundan niye böyle bir ihtiyaç duydular? Bu bağlamda baktığımız zaman biz şey yapıyoruz. Bunun mezhep değiştirmeden öte bir yapısı olduğu ortada. Niye? Çünkü işte bu Yesevilik'in Nakşilik tarafından baskılandığını buradan hareketle söylüyoruz ve diyoruz ki yani genelde işte Gazali kardeşleri de düşündüğünüz zaman, Gazali'nin kardeşlerinin hocalarını da düşündüğünüz zaman o, o dönemde Sufi, Şafii, Sünni paradigma hakim ve e, bu e, Hamedani üzerinden de buraya bir e, arka plan e, sağlanıyor gibi geliyor. Şimdi bu çerçevede baktığınız zaman e, yani teopolitik işte şeyin e, Selçuklu sultanlarının da Hanbeli, Şafii gerilimde de Hanbelilere de, şey Şafilere destek verdiğiniz zaman hep diyorlar ya kendileri Sünni, işte Azamiye Medresesi merkezde Hanefi usulüne göre eğitim yapan bir yer ama Nizamiye medreselerinde önemli oranda yani hem Hanefi hem Şafii alimler ama Şafii alimlerin daha baskın olduğunu, Nizamül Mülk'ün Şafii olduğunu, işte Gazali'nin ve hocası Cüveyni'nin yıllarca buralarda idarecilik yaptığını ve Şafii gelenekten olduğunu düşündüğünüz zaman bu teopolitik gerilimlerde Türklerin safının Sünni paradigma içinde, Sünni paradigmanın içinde de bu Ehli Rey paradigması içinde olduğunu düşünün. Yani işte Şafii, Eşari, Eşariliğinde Mutezili versiyon içinde Mutezili'ye bir reaksiyon olarak döndüğünü de düşündüğünüz zaman bunlar son derece önemli. Tekrar Hamedani'ye gelelim. Hamedani'nin gördüğü rüya üzerine Şafiliğe geçilmesi şu Şafii Sünni e, paradigmaya e, arka plan sağlamak için mi? Bu, bu bir. İkincisi, niye peki bu gerilime e, mesela Sufi cedeli bu kadar seven, ilmi hilafı bu kadar seven Hemedani bir süre sonra bu gerilimlerden son derece rahatsız oluyor. İşte Sufi yapıyı, tasavvufi yapıyı e, şekillendiren bir hayata yaşıyor, e, başlıyor. E, ve Yesevi'nin de diğer hocaları ve etki ettiği, etkilendiği, yetiştiği hocaları da düşünelim ama nihai olarak Hemedani üzerinden gidelim biz yine. O e, e, şeyi süreci müzakere etmek için. E, şimdi bu, bu baktığımız zaman e, bu yani e, Sufi yapıya e, uygun hareket ediyor. Peki niye Ahmed Yesevi bu kadar işte yani üçüncü halifesi olarak orada bir süre duruyor. Sonra diyor ki ben Türkistan'a gideceğim. O, o zaman İslam öncesindeki o oradaki diğer kültürler, İbrahimi gelenekler, Maniheizm, Mazdekizm ve diğer o diğer e, dini gelenekleri ve o Kara Hitayların durumlarını falan düşündüğümüz zaman oradaki o sosyal e, e, kaos ortamını, dini kaos ortamını da e, düşündüğümüz zaman Yesevi'nin doğduğu ülkeye gitmesi ve aldığı eğitimle o irşat vazifesini orada devam ettirmesi son derece tutarlı ve kısa sürede de müthiş bir şekilde şey yapıyor. Bütün baskılara rağmen işte çocuğunun da öldürülmesine rağmen genel kabul görüyor. Şimdi dolayısıyla Yesevi bu Gücdüvani üzerinden, işte yerine bıraktığı Gücdüvani üzerinden yani bir şey Nakşilik Hacegan üzerinde dönüştürülüyor artık. Şimdi burada hem Hamedani hem de Yesevi'nin metinlerine, hayatlarına baktığınız zaman bu teopolitik, yani yetiştikleri ortam belli. Ondan sonra ve teopolitik karmaşanın da dışında durmak istiyorlar. Ben bunu son derece önemsiyorum. Çünkü Müslüman filozofların işte Kindi'nin kısmen Farabi'nin, İbn Sina'nın ve bu o ilk dönemdeki teopolitik tartışmaların, teolojik tartışmaların üstüne o felsefi dille geçme çabalarının benzerinin bu Yesevi'de olduğunu, hocası Hemedani'de de olduğunu söylüyoruz. Ve bu bağlamda şey, konuşmaya devam edecek olursak Yesevi e, e, yani Gücdüvani, Haceganlık üzerinden bunun devam ettirdiğini söylüyorlar. Oysa bakıyorsunuz Yesevi'nin İslam öncesi mümin dönem, İslam sonrası Müslüm dönemle kurduğu uyum, o Piri Mugan kavramı üzerinden kurduğu uyum son derece önemli. Emel Esin Hoca'dan hareketle bu önceki benzerliklerin olması doğal bir şey ama bu özdeşlik haline gelmez ki. Fakat bence bu örtülenmede ya da işte Nakşilik üzerinden örtülendiğini söylemekte, cehri zikir, hafi zikire geçmedeki o şeyler epistemolojik temellendiriyor ve metafizik tasavvurlara şey yapıyor. Çünkü niye? Siz İslam öncesinde o kök tanrı, tek tanrı inancında tanrı, evren, insan irtibatını kuran şaman, kaman dediğiniz hekim ve hakimler var. Otacı dediğiniz, şifacı dediğiniz hekim ve hakimler var. Onların esirme anları var. Buna benzer hallerin Hallaç'ta olduğu da var. Yani Ahmet Yesevi'nin etkilenmesi, buradan hareketle o ontolojini buradan hareketle kurması, la mekan, tecelli, tecrit, ifrat, vahdaniyet terimlerini oradan hareketle kurması ve bunu e, İslam'ın ilk döneminde de anlamadıklarını, o dönemde Horasan Melamiliği üzerinden son derece etkilendi diyor. Melamilerin de anlamadığını söylüyor. Bunun için biz Melami geleneğin, kalenderi geleneğin e, son derece önemli olduğunu ama bir de töre karşıtı yapı olduğunu, kendilerinin Melami kalenderi olduklarını söylediklerini ve bunların Yesevi'nin döneminde asla tasvip etmediğini, Yunus Emre'nin de Anadolu'da asla tasvip etmediğini söylüyoruz. Yaşar Ocak ve Kara Mustafa'dan farklılığımız bizim bu, bu noktada. E, o, e, ve o Ahmed Yesevi'nin hocası e, Hemedani'yi hiçbir hikmetinde zikretmediğini, işte rivayet ediyor. Buradan şunu kastediyor, o, o kastediyor olabilir. E, ama bütün o ilk dönemdeki Sufilerin isimleri var, Hallac'ın ismi var, Arslan Bab var. Niye zikretmiyor? Bunda Hemedani'nin hafi zikre e, önem vermesi ve e, Hallac'a ve Hallac'ın sistemini e, tırnak içinde söylüyorum uygun görmemesi olabilir. Yani e, dolayısıyla Hemedani e, Hanefi e, alim olmasını e, ve o kültürde yetişmesine rağmen hocasının yanında durduğu ve Şafii yapıya e, e, geçtiğini söyleyerek burada Hanbeli Şafii geriliminde şey yapılıyor. Oysa bakıyorsunuz işte bu Bağdat'ta vaaz verirken e, işte gençler diyor ki ya Eşari gibi konuş ya da çık buradan falan diyor. O da azarlıyor, oturun oturduğunuz yere diye falan. Yani dolayısıyla Hanefi, Hemedani'nin de Hanefi fıkıh ve Şa, e, Maturidi akaidi üzerine olduğunu ama gördüğü bir rüya ile geçiştirildiğini, Nakşilik üzerinden Yeseviliğin devam ettiği tezini de ben tutarlı bulmuyorum. Dolayısıyla ilk Türk metafiziğinin değiştirilme, dönüştürülme aşamaları olduğunu, Hint-Pakistan bölgesinde ve oradan e, işte e, İpek Yolu'nun güney hattından Irak, Suriye'ye kadar bu yapının geldiğini, Türkiye'ye taşındığını e, düşünüyorum. Ve e, son söz olarak da o e, Nakşilik yeni e, içinde devam ediyor tezi, e, sıkıntılı ve o vahdeti vücut, vahdeti şuhud, panteizm, panenteizm tartışmalarına işte benzerliği, özdeşliğini bir tarafa bırakacak olursak biz Yesevi'nin ontoloji tasavvurunu, bunun halkın anladığı dildeki sunumunu ve ona uygun hayatının o kurucu göçerlik olduğunu, bireysel dindarlık anlamında Fuat Köprülü de hoca söylüyor, tedbir mütevehhit anlamında bunun nasıl organize edilebileceğini, bunun menzile ve siyaset felsefesine nasıl aktarılacağına dair bu Farabi'nin kurduğu sistemin, Yusuf Has Hacib'in kurduğu sistemin e, halk e, İslam'ı şeklindeki sunumu diye düşünüyoruz. E, Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz. Daha sonra belki ayrıntılı olarak biraz daha üzerlerinde durabiliriz.